Bak bilmiyorum ki ya. O kadar ama ben şurada öyleyken benim önümden geçti. Hızlı. Kurşun gibi gidiyordu. Hatta bizim arabaya çarpacak damatla Amasya'dan gidiyordu. Burada bu gözden kayboldu. Ben de geçti gidiyordu. Baktım tabela yatık yolda. La bu dedim, acaba oraya daldı mı dedim. Sonradan uşağı geri çevirdim. Geldim baktım arabanın altındaymış. Dört kişi aldı, bizim çıkardık.
Şey mi baba?
Bizim İbrahim ya.
Nasıl yaptın buna bak ya.
Bak ya girdiği yere bak ya. O tabelaya vurmuş, yolu şaşırdım.
Allah'ım yarabbim ya.
Bu gelirken yapmış değil mi vurmuş?
Gelirken o bu bu yoldan gelirken.
Nasıl vurdun ki ona ya?
Var mı bir yerinde bir şey?
Bacakları da var. Ya arabanın altındaymış. O arabanın altında nasıl ben anlamadım ki.
Böyle bir şey var mı?
Yok yok zaten altındaymış ya. Alttan çıkarmış.
Ruhsat içinde mi? Bir bakabiliriz ya.
Ne?
Ruhsat içinde mi galiba?
Bakmayın tamam.
Akrabası var mı burada?
Biziz. Dayı, eniştem oluyor.
Tamam. Ee, trafik görüyor şimdi sadece bir baksın. Size aracı yardımcı olur.
Ne yok onda ya?
İyi mi?
Canını sıkmayın. İyi iyi bir şey yok. Kendinde sadece bacak kırık büyük ihtimal. Bacakta var sıkıntı.
Yanında kim gitti? Lan biri var mıydı?
Kar kızım ne gitti tahminen bilmiyorum.
Teyzem nerede?
Kardeş de var ya Nihat Bey de var.
Kardeşlerim kızım birisi gitti.
Abisi var abisi.
Hani hayatı şimdi konuşuyor kendinde. Sadece bacakta şey var. Bozacağız abi.
Ya.
Gel şöyle gidelim de.